Merhaba arkadaşlar, hepiniz Oya Bohçam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir model göstereceğim. Modelimizi buradaki iki ipimle yapacağım. Leylak marka beş yüz dokuz bir mor ipim var. Şöyle de bir pembe ipim var. Renk numarası kırk. Şimdi hemen sizlerle modelimizin yapımına geçelim. İlk sırasını pembe ipimle yapacağım. Üst sırasını da mor ipimle yapacağım. Sıralı bir model arkadaşlar. Çok da kolay, çok da örek bir model. Herkesin de kolaylıkla yapabileceği bir model. Şimdi hemen modelimizin yapılışına geçebiliriz. Kanalıma abone değilseniz abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirirseniz eğer benim her gün attığım oya modellerimden anında haberdar olmuş olursunuz. Şu şekilde ikişer zincir çekerek tığlamamı yaptım. Şimdi buradan ilk tığlamamın altından girdim. Bir, iki tane zincir çektim. Baş almadan yandaki kutuya girdim. iki tane zincir çektim. Baş almadan yandaki kutuya girdim. iki zincir çektim. Baş almadan yandaki kutuya girdim. İki kez baş aldım. Bir kutucuk atladım. İkinci kutucuğumun altından girdim. Önce bir kez, sonra iki, iki, iki şeklinde çıkarak burada bir yuva oluşturdum. Bir, iki tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Battım yuvamın altından iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. Battım yuvamdan iki, iki şeklinde çıktım. iki, üç, dört, beş tane burada trabzan yapıyoruz arkadaşlar bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tekrar bir kez baş aldım. Aynı yuvadan girdim. iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım, battım. iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım, battım. iki, iki şeklinde çıktım. Yine burada bu şekilde beş tane trabzan yapıyoruz. beş tane trabzan yaptım. bir, iki tane zincir çektim. Baş almadan aynı yuvaya girdim. Bu şekilde. iki tane zincir çektim. Yandaki kutuya baş almadan girdim. iki zincir çektim. Yandaki kutuya girdim. Bu şekilde de üç tane tığlama atlıyorum arkadaşlar. Dilerseniz siz üçer zincir de çekebilirsiniz tığlamalarınızı. Şu şekilde.
Şimdi burada tekrar iki kez baş aldım. Bir tane kutucuk atladım. Kaç tane atladım? Evet, üç tane. İki kez baş alıyorum. Bir kutucuk atladım. İkinci kutucuğumun altından girdim. Önce bir kez, sonra iki, iki, iki şeklinde çıktım. İki tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Battım aşağıya. iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım, battım. iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım, battım. iki, iki şeklinde çıktım. üç oldu. dört oldu. beş oldu. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Battım. iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım, battım. iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım, battım. üç, dört, beş tane de burada trabzan yapıyorum. iki tane zincir çekiyorum. Baş almadan yuvamdan girdim. Bu şekilde. iki zincir çektim. Yandaki kutuya giriyorum. iki zincir çektim. Yandaki kutuya girdim. iki zincir çektim. Yandaki kutuya girdim. üç tane bu şekilde tığlama atlıyorum. Tekrar iki kez baş aldım. Bir kutucuk atladım. İkinci kutucuğumun altından girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki şeklinde çıktım. iki tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Battım buradaki yuvamdan. iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. Battım. iki, iki şeklinde çıktım. üç oldu. dört, beş tane trabzan yaptım. İpimin katı açıldı. Burayı hemen düzelteyim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Battım. iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. Battım. iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. Battım. iki, iki şeklinde çıktım. üç oldu. dört oldu. beş oldu. bir, iki tane zincir çektim. Baş almadan girdim. iki zincir çektim. Yandaki kutuya girdim. iki zincir çektim. Yandaki kutuya girdim. Bu şekilde alt sıramızı devam ettiriyoruz. Çok kolay arkadaşlar alt sıramız. Gayet kolay bir model. Şu şekilde Devam ediyor. Ben hemen bunu çoğaltıp geleceğim. Evet arkadaşlar, ben alt sırasını tamamladım. Alt sıramız şu şekilde. Biraz daha çoğalttım. Şimdi hemen üstünün yapımına geçelim. Burada ilk tığlamamdan giriyorum. İpimi buraya sabitledim. Bir dakika, şuradaki tığlamamdan girmem gerekiyordu. Zincir olan tığlamamdan giriyorum. Yandaki trabzana girdim. Daha sonra yanındaki tra- trabzana giriyorum. Sonrasında yanındakine girdim. Sonrasında yanındakine girdim. Burada bu şekilde beş tane sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Bir sık iğne ile ortadaki yuvaya girdim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Baş almadan girdim ortadaki yuvama. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Baş almadan girdim ortadaki yuvama. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Baş almadan girdim ortadaki yuvama. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Baş almadan girdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Baş almadan girdim. Burada beş tane bu şekilde taç yaprak oluşturdum. Şimdi tekrar her trabzanın arasına birer tane sık iğne yapacak şekilde ilerliyorum. iki, üç, dört, beş tane sık iğne yaptım buraya. Şu şekilde. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Yandaki trabzanımın tepesine sık iğne ile girdim. Bu şekilde. Bir sık iğne ile yanındakine giriyorum. Bir sık iğne ile yanındakine girdim. üç oldu. dört oldu. beş oldu. Bir sık iğne ile büyük yuvama girdim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Baş almadan girdim. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Baş almadan girdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Baş almadan girdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Baş almadan girdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Baş almadan girdim, kapattım. üç, dört, beş.
bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Yandaki trabzana bir sık iğne ile girdim. Burada da yine aynı şekilde beş tane sık iğne yapıyorum. Bir dakika. Bunu tekrar alalım burayı. iki, üç, dört. Bir tane atlamışım sık iğnemi arkadaşlar. Orayı tekrarlayayım. dört, beş tane olacak. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş tane oldu. Altıncıyı buradan giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Siz biraz daha büyük çiçek olsun derseniz yedi zincir de çekebilirsiniz arkadaşlar. Buradaki yuvaya. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Baş almadan girdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Baş almadan girdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Baş almadan girdim. üç, beş tane oldu. iki, üç, dört, beş tane. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yandaki trabzanın tepesine girdim. beş sık iğne de buraya yapıyorum. Biraz trabzanın zincirini sıkı çektiğim için girmem zor oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Modelimiz bu şekilde olacak arkadaşlar. Ee, çok harika. Renkleri de güzel oldu. Ben çok beğendim. Ee, ben bunun çoğalmış halini Instagram sayfama da bırakacağım arkadaşlar. Oradan da bakıp yararlanabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirdiğinizde benim her gün attığım oya modellerimden anında haberdar olmuş olursunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.